Hocam merhaba. Bugün size izleyeceğimiz videoda makaraların nasıl çalıştığı ve kuvvet üzerindeki etkisini izleyeceğiz. Başlatıyorum. Şimdi burada sabit bir makara kullanılıyor ve cismin ip yardımıyla çekildiği görülüyor. Şimdi görüyoruz. Biraz ilerleteyim. Makara uygulanan kuvvetin yönünü değiştiriyor ve bu da cismin daha kolay çekilmesini sağlıyor. Yalnızca bu yapılan iş miktarını değiştirmiyor. Zaten görüyoruz. Şimdi ise dinamometre ile uygulanan kuvvet ölçülüyor. Taktı dinamometreyi. Ve şimdi cisim belirli bir mesafe boyunca hareket ettiriliyor. Cisim yukarı doğru çekilirken ip aşağı doğru çekiştiriliyor ve bu şekilde kuvvetin yönü değiştiriliyor. Bu sayede cismi kaldırmak daha kolay hale geliyor. Sonuç olarak makara kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapmayı kolaylaştırdı bu deneyde. Yapılan iş kuvvet ve yolla ilgilidir. İş daha kısa sürede yol yapıldığında güç de artar. Videoda makara ve dinamometre ile izlediğimiz deney makaraların iş güç ilişkisini anlamamıza yardımcı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.